Evet, tekrardan bir cumartesi gününden Stavanger'den merhabalar. Bugün K H K adaletsizliğinin üç bin iki yüz ellinci günü. Yani on beş Temmuz iki bin on altı sonrasında yirmi Temmuz darbesiyle birlikte çıkartılan, meşhur müjde verilerek çıkartılan K H K'ların üzerinden geçen üç bin iki yüz ellinci gün bugün. Şöyle şu meşhur, e, Stavanger Katedrali'nin büyük kilisesinin görüntüsünü de paylaşalım. Böyle, e, bugün motoşovların olduğu bir gün burada. E, çok güzel, e, harikulade bir motoşov gösterisi izledik. <clears throat> E, şimdi üç bin iki yüz ellinci gün K H K'ların çıktığı ve insanların hayatını kararttıkları gün. üç bin iki yüz elli gündür Türk insanından, Türk milletinden ve kendilerini milliyetçi, ülkenin kurucusu Atatürk'ün izinden gittiklerini düşünen Kemalist Atatürkçü zihniyetin öve öve bitiremedikleri Cumhuriyet'in, ben Cumhuriyet düşmanı değilim bu arada, bunu belirteyim, ama bu sahtekarların düşmanıyım arkadaşlar. Yani kendilerini Kemalist Atatürkçü ve ke-, e, laik olarak adlandıran sahtekarların, onların düşmanıyım. Bunu bilsinler. Fikir düşmanıyım, can düşmanı falan değil. Bunların fikirlerini hiçbir zaman desteklemedim ve desteklemiyorum. Onun yanında sahtekar milliyetçiler, yani tozcu milliyetçiler ve tabii ki ulusalcıları, meşhur E T C'leri geçmeden de, e, zikretmeden de yapamayız. Biraz önce kameramın üzerine, telefonun kamerasının üzerine kuş pisledi. Aslında şu anda kuş pisliği arasında çekim yapıyorum ama çok mühim değil. Ee, şimdi bu bizim şey, şeyimizi engellemez, engellemez. Çekimimizi ve muhabbetimizi hiçbir zaman engellemeyecek. Biz hissettiğimiz, yaşamak için mücadele ettiğimiz şu günleri üç bin iki yüz elli gün öncesindeki normal seyrimize, normal aile, aile ve iş düzenine tekrar geri döndürmek için yaptığımız mücadelenin ülkenin genelinde yüzdelik kesime vurduğumuzda yüzde yetmişe yakın kimsenin umursamadığı bir ülkede, eee, canla başla mücadele ediyoruz. Lakin hiçbir şey, eee, bugüne kadar mesafe kat edemedik. Fakat söylediklerimizin hepsini hep yanlış anladılar. Hep yanlış zikrettiler.
Biz onlara bakın bu insanlar hırsızlıkla suçüstü yakalandılar. Yani hırsızlıkla on yedi yirmi beşte suçüstü yakalanan bir iktidarın ve siyasi e, güruhun ve onu arka çıkıp onu kurtarmaya çalışan Cumhuriyetçi ve e, Kemalist Atatürkçü kanadın, laik e, sahtekarların e, sahip çıktığı ve hatta aslında sahtekar gruptan ziyade yani Kemalist Atatürkçü zihniyete sahip birçok insan bunu destekledi. Ve bunu görmemezlikten geldi. Milliyetçiler zaten hakeza öyle. Bunun yanındaki diğer güruh, azınlık güruhta zamanla bunu anladılar. Yani özellikle iki bin yirmi üç e, Mayıs ayındaki yerel e, genel seçimler e, civarında e, bu e, mevzuyu anladılar. Fakat hatta bu konuyla alakalı çok ciddi manada e, biliyorsunuz refahçılar ve e, diğer güruh e, birlikte oy istemek için meydanlarda e, çok güzel birlikte gösteriler yaptılar. Yani refahçı e, kadınlarla e, C H P'nin kadın kolları birlikte çok güzel e, oy istemek için e, meydanlarda toplandılar. Bu güzel görüntüler oluştu o dönemde. Hakikaten bir umut vericiydi altılı masa. Ve bu altılı masayı, hani benim siyaseti değerlendirmek için siyaset bilimci olmak gerekiyor gerçi ama ben siyaseti değerlendirmiyorum. Sadece yüzeysel olarak bir değerlendirme yapıyorum. Fakat bu e, bunu anlamamak için e, yani o kadar çok insanlar mücadele ediyor ki ve hatta karalamak için. O dönemde yapılan o mücadeleyi göremeyen ve o dönemde ayrışan siyasetin içerisindeki, yani hangi kola, hangi güzergaha gitmesi gereken e, siyasetçilerin o dönemlerden itibaren tamamen ayrıştığını net bir şekilde görüyoruz. Bu ayrışma çok öncesinde başlamıştı zaten. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, yani ben hakikaten kendisinin samimiyetinden ve doğru yolda gittiğinden hiçbir zaman şüphe etmedim. Çünkü kendisinin nasıl bir e, mücadele verdiğine dair e, çok yakınındaki insanlardan e, Ankara cenahında e, bulunduğum ve o dönemlerde gazetecilik yapan dostlarımdan, arkadaşlarımla çok yakınında olan insanlar hakikaten e, birlikte e, o dönemde çok güzel bir zaman dilimi geçirmiştik Ankara'dayken. O değerli dostum, o değerli arkadaşımın e, anlatımları ve kendi izlenimlerimle e, takip ettiğim e, son dönemdeki siyaset e, öngörüsüyle hakikaten doğru şeylerin yapıldığını, devletsel anlamda devlet mantalitesiyle güzel şeylerin yapılabildiğini ve yapılmak istendiğini çok net bir şekilde e, gördüm. Fakat bunu e, bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Yani size gösterilmek istenen e, görüntü önünüze konur. Size ne gösterilmek istendiğini siz hakikaten anlayamazsınız. Siz zannedersiniz ki doğru bir şey seçtik. Aslında size yanlışı o kadar güzel olgunlaştırıp önünüze koyarlar ki e, bunu anlayamazsınız. Bunu kavramak e, çok ciddi manada bir zaman dilimi e, alır. E, ve o zaman dilimi hayatınızdan, ömrünüzden, ülkenizden, ekonominizden e, ve geleceğinizden çok ciddi manada çalınır ve ortada e, hiçbir şey kalmaz. Ve siz e, affedersiniz dımdızlak ortada kalırsınız. Bu e, siyasal İslamcıların yirmi yıllık iktidarı çok net bir şekilde ortadadır. Kimler bunlara e, güvendiyse e, ortada kaldı. Ve hiçbir zaman da bunu e, ciddi manada bir seviyeye taşıyamadılar. E, bunu anlatmak istiyorum. Yani buradaki e, size gösterilen şeyler, anlatılmak istenen şeyler e, hepsi arka planda aslında sizin için kafanızda şüphe doğan bazı noktalarda e, doğruyu, yani bu e, insanlar genelde bunu genel itibariyle sınavlarda hep yaşarlar. İlk işaretledikleri e, şıklar her zaman doğrudur. Daha sonrasında değiştirdiklerinde hep o yanlış şık işaretlediklerini ve doğruyu yanlışla değiştirdiklerini görürüz. İşte biz de hayatımızdaki seçeneklerimizi sunarken e, menfi derecede akıl ve ruh, akıl ve beden, e, akıl ve ruh birlikte e, hareket ettirebildiğinizde, hareket ettirebildiğinizde doğruyu mutlak surette e, ortaya koyabilmeniz e, çok menfidir. Bazen aklınızın onayladığı şeyi ruhunuz onaylamayabilir. İşte o maksat, o noktada o, o şüpheleri her zaman için e, doğru yönde e, kullanabilmek amacıyla eğilimlerinizi e, yani ben akıldan ziyade e, ruhunuzun ne tarafa eğildiğiyle alakalı e, tarafı seçmenizi. Ben o tarafa doğru seçimimi yapıyorum genel itibariyle ve hakikaten e, aklımı da kullanarak onun eğilimimde doğru ya da yanlış olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyabiliyorum. Çok harikulade bir e, göl, şöyle gölün üzerine doğru. Şimdi bulunduğumuz şehirde, şehrin merkezinde küçük bir gölet e, var. Yani burası yapay bir göl değil, e, orijinal bir göl. Aynı zamanda da e, çok güzel de bir denizimiz var burada. E, okyanusun içerisinde harikulade bir e, deniz var. Şimdi anlatmak istediğim mevzu e, mutlak surette e, bu e, güruhun bize gösterdiği, anlattığı e, şeylerin ne kadar yanlış olduğunu. Yani üç bin iki yüz elli gündür e, ülkede yaşanan ızdırabın, sıkıntının, e, çocuklu kadınların, çocukların cezaevlerinde süründüğü bir e, dönemde e, halkın umarsızca gezdiği, tozduğu, yediği, içtiği, affedersin bilmem ne yaptığı bir e, dönemde en sonunda gelecek olduğumuz nokta bugünlerdi. Ve bugünleri de çok net bir şekilde şimdi gördükten sonra e, birçok insan e, burada kendilerine zamanında anlatılan şeylerin e, doğruluğunu şimdi anlıyorlar. Ama iş işten geçti. Çok ciddi bir zaman kaybı, çok ciddi bir enerji. Bakın yani bu dönemde batacak olan şirketler, batan şirketler, e, yani tasfiye edilen, e, dükkanlarını kapatan esnaflar, e, birçok varlığını, birikimlerini kaybeden e, insanlar e, hakikaten çok mağdur durumdalar. Yani ben e, bunu gördüğümde bu e, kendi adıma üzülüyorum. Yani ama e, şunu söyleyeyim, e, ülkede bunu e, anlayamayan e, güruh hala çok ciddi manada e, ciddi bir oran oluşturuyor. Yani biz zamanında e, söylediğimiz şeyleri, uyardığımız noktaları, hani iltifatla hakaret arasındaki farkı anlamak herkes için gerçekçi olmayabiliyor ya. İşte iltifatla hakaret arasındaki bu mevzuyu, bu nirengi noktasını e, biz o dönemde uyarıyla gerçek arasında, yani yanlışla doğru arasındaki gerçeğin e, kendilerine uyarı olarak belirttiğimiz, anlattığımız günlerde e, üzerinden e, tamı tamına üç bin iki yüz elli gün geçti. Bunun öncesi de var, on yedi yirmi beş öncesi ve sonrası. Fakat e, hani bunun arkasından e, nemalanan insanlar, yani bu iktidarın arkasından nemalanan insanların, ki zaten şu var, yani bu iktidarı ayakta tutan güruh, bu, bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim size. Şöyle geçmişe dönüp bakarsanız Türkiye tarihinin yakın tarihine, Cumhuriyet tarihinin yakın tarihine baktığınızda Türkiye'de neler olup bittiğine dair e, çok net bir e, şey vardır. Yani ben her zaman için e, bu e, konuyu anlatırken, dile getirirken e, her, e, bu e, Çakıroğlu, ne Çakıroğlu'ydu? E, bir hukukçunun e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne karşı başlayan operasyonlarda e, operasyonlarda yaptığı bir açıklama var. O açıklamada şunu söylüyordu. E, diyordu ki dokuz yıldır bu ülkede sizin bahsettiğiniz ölçüde e, şey yok, e, FETÖ'cüler yok. E, yani onların deyimiyle, bana göre FETÖ başka bir şey tabii ki. E, fakat e, bu çocuk öyle bu şekilde söylüyordu. Yani hukuk, hukukçu e, kardeşimiz. Şimdi ben bunu e, o dönemde e, İzah ettiğimizde e, biz kötü insan oluyorduk. Hiçbir zaman çünkü bu toplumda doğruları e, anlatamazsınız. Doğruları ifade edemezsiniz. Doğruları ifade etmek istediğinizde hep size şöyle bir de arka tarafta e, düğün fotoğrafı çeken e, bir fotoğrafçı ve e, bir gelinle damat var. Çok güzel e, çekimler yapıyorlar aslında. E, izliyorum sizinle konuşurken aynı zamanda. E, kusura bakmayın e, tekrar bu şekilde. E, bu, bu kardeşimizin izah ettiği e, yani bu video, e, bunu bulursam e, şu anda burada belki dinletebilirim ama yani hakikaten çok önemli şeyler e, zikrediyordu. Yani e, o zikrettiği, söylediği e, o e, anlatım e, ben her zaman için e, ne kadar doğru olduğunu e, bir kez daha e, size zikretmek istiyorum. Hakikaten çok manalı bir şey. E, dokuz yıldır e, bu güruhun içerisinde, yani kamu yönetiminin içerisinde e, sizin FETÖ dediğiniz e, kesim yok. E peki ne oldu ülkede? Ne düzeldi? Hiçbir şey düzelmedi. Düzeltemezsiniz. Çünkü sorunun ana unsuru olan, sorunu ortaya çıkartan, sorunun e, sorun haline getirip ülkeyi affedersin boka saran e, bu zihniyet e, tekrar bu ülkede e, çözüm yolu bulamaz. Yani çözüm yolu bulamazsınız çünkü e, çözümü bulmanız için sizin ilk önce olaya çözümle yaklaşmanız gerekiyor. Hani Can Ataklı'nın falan da e, söylediği birkaç unsur var. Yani çok güzel bir şekilde anlatıyor. Yani ne on beş Temmuz'u kardeşim, işte on beş Temmuz'da ne FETÖ darbesi. Yani ortada e, bu iş kime yarıyorsa e, bunun müsebbibi, bu işin arkasındaki e, unsurlar onlardır e, açıklaması çok net ortada. E, ben e, bu Gürkan Çakıroğlu diye bir kardeşimiz. Gürkan Çakıroğlu bunu çok net söylüyor. Aslında e, onun orada zikretmek istediği, aslında bu videonun altına da koyabilirim o e, videoyu e, bulursam. E, şimdi o kardeşimizin söylediği şey çok net. E, diyor ki yani zaten bundan öncesinde de, yani on beş Temmuz ve on yedi yirmi beş öncesinde de, on yedi yirmi beş başlı başına bir aslında gerçek yani. E, şimdi onu hiç kimse yalan, yalanlamıyor. on yedi yirmi beşten dolayı e, devamındaki süreçte e, Amerika size ve uluslararası arenada size iktidara, yani sizin güçlü e, dünya işte e, lideri dediğiniz şahsiyete baskılar yapılıyor. O baskılar neticesinde geri adım atıyor. E, işte Akdeniz açıklarında, e, Kıbrıs açıklarında yapmış oldukları petrol ar- aramalarında dahi geri adım atıyor. Ve ama e, sonuçta ne oluyor? Ortada her şey e, bir noktada geriye doğru e, adım atıyorsunuz. Hani siz dünya lideriydiniz, istediğinizi yapardınız. Yani bunların her biri askıda kalıyor bakın. Milli güvenlik unsuru olan bir gazetecinin bir tanesi, yurt dışında yaşayan gazetecilerden bir tanesinin çok net bir açıklaması vardı. Ee, yani AK Parti'nin, siyasal İslamcıların Türkiye Cumhuriyeti için ciddi bir milli güvenlik sorunu olduğunu zikrediyordu. Hakikaten bu ülkede şu anki bu mevcut iktidarın ciddi bir milli güvenlik e, unsuru, milli güvenlik e, problemi oluşturduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunu çok az bir zaman dilimi içerisinde e, Suriye, işte İran e, ve Orta Doğu kapsamındaki İsrail politikalarında neticesinde, e, Rusya politikalarının neticesinde çok net bir şekilde ortaya da göreceğiz ve öyle bir köşeye sıkışacaklar ki arkasından e, yardım çığlıklarıyla, yandım Allah e, nidalarıyla ortalıkta dolaştıklarını göreceğiz. Bakın çok kısa bir zamanda. Yani birkaç ay sonra e, bu sürecin e, o tarafa doğru evrildiğini çok net bir şekilde göreceğiz. İşte başlangıç zaten İran mevzusuyla başladı. Yani bu konuları değerlendirmek bana düşmüş, benim haddime değil. E, velhasılı kelam e, K H K'lı adaletsizliğinin, K H K soykırımının e, ortaya çıktığı ve üzerinden üç bin iki yüz elli gün geçtiği bir e, süreci ben bizatihi içinde yaşayarak e, cezaevi, gözaltı süreci, cezaevi, cezaevi sonrası yaşadığımız toplumun içerisindeki linçler ve devamındaki e, birçok noktada e, elimizin kolumuzun bağlandığı e, sorun sarmalının içerisinden çıkıp e, ancak işte dere tepe e, aşarak e, Meriç'i geçerek geldiğimiz Yunanistan üzerinden Avrupa'nın en uç noktasındaki kuzeyde e, Norveç'te e, bir nebze de olsa huzura kavuşmak, huzuru yakalamak için, e, huzur ve mutluluk ayrı kavramlar biliyorsunuz. Huzuru yakalamak için e, bir uğraşı içerisine düştük. E, çok şükür. Fakat e, şu var yani, bizim uzun soluklu olan bir süreç olan huzuru yakalamamız ancak e, bu adaletsizliklerin, bu e, yaşanan soykırımın, e, insanlık dışı yapılan muamelenin e, evrilip eski düzenin tekrar Türkiye'deki e, mevcut düzen, e, eski mevcut düzenin içerisindeki arkadaşlarımızın yer alarak çalışmalarına ve faaliyetlerine devam ederek kurum ve kuruluşların tekrar o faaliyetlere başlamasıyla birlikte toplumun normale dönebileceğini, e, ancak normalin de üzerinde bir performans sergileyebileceğini hiçbir zaman unutmadık. E, unutmayın da sizler.
Çünkü bu süreçte e, daha öncesinde ülkenin geleceğine çelme takan birçok insanın arındığını ve defolup gittiğini ve birçoğunun da kodese gireceğine hepimiz şahit olacağız. O yüzden bu mücadele topyekün aslında e, bir nebze de gönüllülük bir esasıyla yapılmış bir mücadele diyebiliriz. E, yani bu kesim, e, yani şu anda mevcut on beş Temmuz e, düzeninin içerisinde mağdur olan bu kesim bu kadar sabırla ve sükunetle e, bu süreci götürebildiğine ve buna layık olduğu, yani layık olduğu derken bu insanlardan başka kimsenin bu süreci yürütemeyeceğini bir kez de burada e, ben zikretmek istiyorum. Layık oldu derken e, hiçbir zaman bu toplumun içerisindeki yanlışlarla e, bu ülke e, anılmadı. Bu ülkenin yanlışlarını ortaya koymaya çalışan bir güruhtur. E, buna cemaat diyebilirsiniz veya kamunun içerisindeki o çalışan her kesimden insanın bulunduğu düzgün, karakterli, e, Cumhuriyetin esaslarına, e, bir devlet olmanın, bir millet olmanın, bir insan olmanın, insanlığa hizmet etme bilincine sahip olan insanların bir bütün halinde, e, tümüyle bir bütün halinde e, çalışma esaslarını ona göre yürüttüklerini, hakkaniyetli ve adaletli çalışmalarıyla e, devam ettikleri ve e, kamu malının, e, Beytülmahal'in malına eli uzatmadan, e, kamunun zarar görmeden faydalı bir şekilde toplumun her kesimine eşit bir e, ölçütte e, yayılmasını ve e, bu şekilde faydalı olunabileceğini e, dile getiren çalışmalarıyla bu insanlar her yerde nam salmıştır. Ve on beş Temmuz e, günü itibariyle bu soykırım projesini uygulamaya çalışan ve ayaklarının uluslararası ayaklarının da olduğunu unutmadan e, bunun e, uluslararası ayaklarının çok farklı yerlere, ben isim zikretmeyeceğim ama e, bu süreçte e, çok net bir şekilde göreceksiniz. Şu anki mevcut İran ve devamındaki Orta Doğu Projesi kapsamında yapılan e, işlerde Türkiye'deki askeri birliklerin, askeri gücünün, askeri e, cenahının zayıflatılarak veya işte güvenlik unsurlarının zayıflatılarak, hukuk düzeninin e, alt edilerek kimlere yaradığını çok net bir şekilde göreceksiniz. E, bunun için e, uzman olmaya gerek yok. Birazcık akıl ve mantık ölçüsünde davranırsanız e, bunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. yirmi dakika olmuş. Çok fazla uzatmak istemiyorum. E, tekrar e, görüşmek üzere. Hoşça kalın, muhabbetle kalın. K H K Adaletsizliği'nin üç bin iki yüz ellinci gününde sizlere hoş ve muhabbetle e, güzel günlerde tekrar buluşmak umuduyla deyip e, burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.